Peygamber Efendimizin cesareti. Peygamberimizin özelliklerinden biri de yüksek bir cesarete sahip oluşudur. O insanları İslam'a davet ettiği zaman tek başınaydı. İlk yıllarda Müslümanlığı kabul edenlerin sayısı da azdı. Karşısında İslam'ı yok etmek isteyenlerin sayısı çok, maddi güçleri fazlaydı. Peygamberimiz kutsal görevini yaparken büyük tehlikelerle karşılaştı. Düşmanlar onu öldürmek, İslam güneşini söndürmek için korkunç planlar yaptılar. Güçlü ordularla Müslümanlara saldırdılar. Fakat Peygamberimiz bunların hiçbirinden yılmadı, ümitsizliğe kapılmadı, görevine devam etti. Mekke İslam ordusu tarafından fethedilmiş, Kabe putlardan temizlenmişti. Bundan endişeye kapılan düşmanlar, Müslümanlara saldırmak için Huneyn denilen yerde 20 bin kişilik bir ordu topladılar. Durumu öğrenen Peygamberimiz 12 bin kişilik bir ordu ile bunların üzerine yürüdü. İslam ordusu dar bir vadiden geçerken burada pusu kuran düşman aniden Müslümanlara saldırdı. Gecenin alacakaranlığında yapılan bu saldırı karşısında Müslümanlar dağılmaya başladı. Bu durum İslam'ın geleceği için çok tehlikeliydi. Düşmanın bu şiddetli saldırısı karşısında geri çekilmeyen, yanında az sayıda arkadaşı ile düşmana karşı koyan bir kahraman kalmıştı. İşte düşmana karşı koyan bu yürekli ve cesur kahraman Hazreti Muhammed idi. Peygamberimiz, "Ben peygamberim, bunda yalan yok" diyor ve dağılan Müslümanları yanına çağırıyordu. Onun sesini duyan İslam ordusu yeniden toplandı ve amansız bir şekilde düşman üzerine saldırdı. Düşman neye uğradığını şaşırdı. Dağılıp kaçmaya başladı ve bozguna uğradı. Savaş İslam ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Böylece İslam'ın geleceği büyük bir tehlikeden kurtulmuş oldu. İşte bu savaş, Peygamberimizin üstün cesareti sayesinde kazanıldı. Onun hayatında böyle pek çok cesaret ve kahramanlık örnekleri vardır. O, gerektiğinde sabır, kararlılık, cesaret ve kahramanlıkta da Müslümanlar için en güzel örnek olmuştur.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.